Kendisini gören, şahsen tanıyan birkaç aile üyesi ve yakın dost dışında çok az kişi kalmıştır sanırım. Konuşan, sohbet etmiş olan ya da sesini kendisinden duyan. Bizler onun sesini yaptırdığı çok çeşitli kurumların bazı açılış kayıtlarından duyabildik. Kimdir diye sorsak, özellikle Muğla'ya ve üniversiteye çok büyük bağışlarda bulunmuş, birçok binaya ismi verilmiş bir hayırsever iş adamı olduğunda herkes hemfikir olur da neredeyse bir asırlık olan ömrü bu cümleye sığmaz. on üç Kasım bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde dünyaya gelir. İlkokula Beşiktaş Şemsi Mekatip'te başlar. Ancak jandarma generali olan babası Ali Kemal Bey'in tayiniyle ilk ve orta öğrenimini Amasya'da tamamlar. bin dokuz yüz yirmi üç yılında başlayan lise öğrenimini yatılı olarak Kastamonu Lisesi'nde bitirir. Son yıllarında kızına anlatacağı anılarının en keyifli bölümünü oluşturan futbol maçlarına bu lisede katılır. Cumhuriyet'in ilk yıllarıdır. Savaş yorgunu, fakir ama onurlu olmanın henüz içi boş, dillere pelesenk olmadan yaşandığı yıllardır. İzmir'de yapılan bir iktisat kongresinde maden meseleleri görüşülmüş, bu en mühim bir servet kaynağı olan madenlerimizin kendi fen adamlarımız tarafından ilmi bir surette tetkik edilmesi kararı alınmıştır. Bu karardan bir yıl sonra ve bu karara bağlı olarak yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Zonguldak Maden ve Sanayi Mühendis Mektebi Alisi açılır. Okul, zamanın en gelişmiş okullarından Belçika'nın Mons şehrindeki École de Mines örneğidir. Eğitim parasız ve yatılı olup dili Fransızcadır. Almanya ve Belçika'dan sözleşmeli öğretim elemanları getirilmiş, öğrencilerin voleybol, tenis ve binicilik gibi sosyal faaliyetleri de ders alır gibi öğrenmeleri sağlanmıştır. Bu okulun ilk öğrencilerinden biri olan Selahattin Göktuğ bin dokuz yüz yirmi sekiz, Sıtkı Koçman ise bin dokuz yüz otuz bir yılında mezun olurlar. Cumhuriyet'in ilk önemli eğitim atılımı olan bu okulda bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz otuz bir döneminde okuyan toplam yetmiş genç maden mühendisi ülkenin ekonomik gücüne önemli katkı sağlarlar. Bugün bile çağdaş ve modern olarak tanımlanabilecek bu okul ne var ki hala tanımsız ve anlamsızlığını koruyan bir gerekçesizlikle bin dokuz yüz otuz bir yılında kapatılmıştır. Zonguldak'taki yerel bir gazete olayı şöyle değerlendirir. O tarihte yetmiş mühendis Türkiye'ye yeter deniyor, eğitim durdurulup on üç Haziran bin dokuz yüz otuz bir tarihinde kapatılıyor. Zonguldak Maden ve Sanayi Mühendis Mektebi Ali'nin ikindi güneşi gibi gölgesi uzun, zamanı kısa olmuş, çabucak geçmiştir.
Son mezunlarından biri ise birincilikle mezun olan Sıtkı Koçman olmuştur. Milletin ben Türk'üm diyen ilk oğullarından. Göcek'in sarı ceketli mühendisi. Sıtkı Koçman mezuniyetinin ardından staj için devlet tarafından gönderildiği Belçika'dan döner dönmez Muğla Göcek'te krom madenlerini işleten İngiliz Peterson firmasında mühendis olarak işe başlar. Ancak bir süre sonra yabancıların elinde bulunan madenlerin devletleştirilmesiyle Peterson firması kapatılır ve Sıtkı Koçman da İstanbul'a döner. Askerlik zamanı gelmiştir. Bu arada yakın aile dostlarından bir paşa kızını görür ve beğenir. Babası Nasif Kayacık, Ali Kemal Bey ve Atatürk'ün de hocalığını yapmış bir emekli paşadır. Onun da onayını alır. Tam yüreğinin sahibini bulmuşken Çorlu İstihkam Taburu'nda yedek subay olarak askerliğini yapmaya başlar. Birkaç kez kaçıp bu paşa kızını görmeye İstanbul'a gidecek kadar da gönlüne söz geçiremez olur. Paşa kızı altmış yedi yılını birlikte geçireceği Mefaret Hanım'dır. yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi'de evlenirler. İki yıl sonra kızları Okşan, bin dokuz yüz kırk üçte oğulları Ali dünyaya gelir. İkinci Dünya Savaşı yıllarıdır. Toplu iğnenin bulunmadığı, kurşun kalemin dahi ithal edildiği bir tarım memleketi olan Türkiye'de nakliye ve ticaret yapmaya başlar. bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz kırk yedi yılları arasında Zonguldak kömür işletmelerine maden direği temini ve nakliyesi işlerini üstlenir. bin dokuz yüz kırk sekizde Erzurum-Horasan Demiryolu inşaatını taşeron olarak yapar. Aynı yıl Fethiye Karakaklık krom madenlerinin hükümet tarafından izin verilmesi üzerine işletmesini alır. Alman Krupp firmasıyla bir anlaşma yaparlar. Krupp'un o tarihe kadar İran'dan almakta olduğu krom cevherinin tamamını artık Türkiye'den Karakaklık madenleri temin edecektir. Ticari yetenekleri yüksek, insan ilişkileri fevkalade iyi Koçman ile aynı okuldan mezun, mesleki olarak çok başarılı ve çalışkan Selahattin Göktuğ, gelecek vadeden birer maden mühendisidir. Bir araya gelirler. Muğla bölgesinde çalıştığı yıllarda bu bölgedeki krom cevheri yatakları hakkında önemli bilgi ve deneyim sahibi olan Sıtkı Koçman, Selahattin Göktuğ ile para ve mühendislik birikimlerini birleştirerek çalışmaya başlamışlardır. Sonradan gençliğimin en güzel günleriydi diyeceği bu yörede, at üzerinde Ula'dan Göcek'e gidiş gelişlerinde giydiği sarı tişörtüyle tanınmaya başlar. O, buraların çok kazanan ama kazandığını hep paylaşan, işçiye hakkını veren Sıtkı Baba'dır. Herkesin sarı ceketli mühendis olarak bildiği, dağ köylerinden topladığı maden işçilerini sigortalamış bir baba insan. Üstelik sigortanın ne olduğunun bile gerçekten bilinmediği yıllarda. Herkesçe sevilir.
O dönemde Amerika ve Avrupa savaş yıllarında tükettikleri krom cevheri stoklarını yenilemek üzere Türkiye'den sürekli krom talebinde bulunmaktadır. Çıkardıkları cevherleri deve sırtında deniz kıyısına indirerek önce mavnalara, daha sonra mavnalarla gemi bordasına taşıyarak ihracat yaparlar. Bu sistemle hem üretici hem de ihracatçı olarak Amerika ve Avrupa piyasalarına maden ihraç ederler. Bu iki genç işletmeci bilgi ve becerileriyle Amerika ve Avrupa piyasalarına girmiş ve güven sağlamışlardır. bin dokuz yüz ellili yıllara gelindiğinde yükledikleri gemilerin bir ton maden cevherinin F O B değerine eşit bir navlunla Amerika'ya taşındığını öğrenirler ve kafalarında deniz taşımacılığı alanına girebilecekleri düşüncesi doğar. Türkiye piyasalarında ağır iş kamyonları üreticisi olarak tanınan ve ticaret yaptıkları Alman Krupp firmasıyla bu konuda görüşmelere başlarlar. Bu firma aynı zamanda Bremen ve Bremerhaven'daki tersanelerinde sahibidir. Tersanenin Hermes kredisinden sağladığı finans ile bin dokuz yüz elli beş yılında ilk iki gemilerini sipariş ederler. Gemilerin sahibi olarak firma ismi Koçman'ın Koçu, Göktuğ'un Tuğ'u birleştirilerek Koçtuğ ismi seçilir ve Koçtuğ Denizcilik İşletmesi Donanma İştiraki bin dokuz yüz elli altı yılında tescil edilir. bin dokuz yüz elli yedi yılında teslim aldıkları ilk gemiye Fetiye, ikincisine ise Muğla adını vererek taşımacılığa başlarlar. Ne var ki dökme demir ve krom cevheri, telefon direkleri ve fosfat kayası gibi yüklerin taşınmasından elde ettikleri alınan kredi taksitlerini dahi karşılamaya yetmez. Yeniden düzenledikleri sefer programıyla dünya denizcilik piyasasında zamanın son teknolojisiyle inşa edilmiş Türk bayraklı gemilerle Kuzey Avrupa Doğu Akdeniz arasında Koçtuğ Line olarak düzenli seferlere başlarlar. Yaratıcı ve mücadeleci hamlelerle ilkelerinden taviz vermeden attıkları adımlar kısa sürede firmayı saygın bir Türk denizcilik kuruluşu haline getirir. Koçtuğ firmasının yanı sıra sarı ceketli mühendis en büyük atılımını bin dokuz yüz elli yedi yılında İngilizlerle ortak olarak İzmir'de kurduğu B M C Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile gerçekleştirir. Bu tesisler Türkiye'de ilk kurulan entegre otomotiv üretim tesisidir. Burada ilk dizel motoru üretirler. Ayrıca otomobil, kamyon, kamyonet ve traktör imalatını gerçekleştirir. Bu alandaki başarısından dolayı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İngiliz Kraliçesi ikinci. Elizabeth tarafından Liyakat Nişanı verilir. B M C firması bugün dahi ürün tasarım, geliştirme ve mühendislik çalışmalarını dışa bağımlı olmadan sürdüren tek Türk otomotiv kuruluşudur.
bin dokuz yüz altmış bire gelindiğinde aynı tersaneden Bodrum ve Marmaris bir, ülkenin çok önemli ağır sanayi yatırımlarına ait makine ve malzemeleri taşıyarak, bin dokuz yüz yetmiş başlarında siparişi verilen ve yükleme boşaltmalarını kendi vinçleriyle yapabilen Dalaman ve Köyceğiz bir gemileri ise Kıbrıs Barış Harekatı'nda çok önemli hizmetlerde bulunurlar. bin dokuz yüz seksen yılında hazır satın alınan Milas bir, Gökova bir ve Ula adlı gemilerle filosunu dokuz gemiye çıkaran işletme, tamamen kendi öz kaynaklarını ve kişisel itibarlarını kullanarak kamu kaynaklarından hiçbir talepte bulunmadan seferlerine devam eder. Hatta zaman zaman devalüasyonlarla ağır bunalım dönemleri yaşasa da özverili çalışmalarla bu dönemleri atlatırlar. Türk denizciliğine onur ve saygınlık kazandırmış bu iki mühendis her zaman milli menfaatlerimizi ön planda tutmuş, kazançlarını paylaşmışlardır. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz altmış tarihinde bin Cumhuriyet altını devlet hazinesine bağış yaparak Milliyet Gazetesi'ne haber olurlar. bin dokuz yüz altmış üç yılında çok meraklı olduğu tavukçuluk işine girer. Memur babasının tayinleri sırasında bir kolunun altına tavuk, diğerine horozunu da alarak gittikleri her memlekete götüren beş altı yaşlarındaki çocukluk sevgisiyle ülkenin en modern tavuk işletmelerini Banvit'i kurar. Zorunlu olarak yem işine de girişir ve vitaminli yem fabrikalarını Bandırma, Bursa, Bolu ve Topkapı'da açar. Düzenli hat seferleriyle ülkeye ticari, sosyal ve kültürel ilişkiler sağlayan Koçtuğ firmasının vatansever müteşebbislerinden biri Selahattin Göktuğ, bin dokuz yüz seksen dört yılında hayata veda eder. Henüz birkaç ay önce annesini kaybetmiş olan Sıtkı Koçman, yaşadığı bu ikinci acıyı verdiği gazete ilanında şöyle dillendirir. Kıymetli arkadaşım, kardeşim, elli yedi yıllık ortağım ve meslektaşım mümtaz insan. Ayrılığını hiç unutamayacağım değerli dostumu kaybettik. Yaşadığı bu iki acıyla yeniden hayata tutunmaya çalışan sarı ceketli mühendis yetmiş iki yaşındadır ve daha çok iş yapacaktır. Koçtuğ şirketi Sıtkı Koçman ile on yedi yıl daha hat taşımacılığına devam eder. iki bin bir yılına gelindiğinde kurulalı tam kırk üç yıl olmuştur ve Koçtuğ firması bürokratik engeller nedeniyle Kasım ayında tamamen kapanır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında aniden kalbine yenik düşerek kaybettiği oğlu Ali Koçman'ın acısı ve bu acıyı taşıyamayarak hayata küsen, harap olan ve bir daha da toparlanamayan sevgili eşi Mefaret Koçman'ın rahatsızlıklarıyla yorgun düşmüş, acılarla yoğrulmuştur.
Muğla'daki gözü kulağı, kadim dostu Alaaddin Arpat'ın önerileri doğrultusunda Muğla Eğitim Vakfı olarak kurulmuş, sonraki yıllar Muğla Üniversitesi ismini almış olan vakıf aracılığıyla üniversiteye çok ciddi rakamlarla bağışlar yapmaya başlar. iki bin iki yılına gelindiğinde verdiği maddi destek o kadar büyür ki Muğla Üniversitesi'nin seksen bin metrekarelik kapalı alanının tamamını üstelik vergi muafiyetinden yararlanmadan finanse etmiş olur. Bütün Muğla'da halk arasında üniversite artık Sıtkı Koçman Üniversitesi adıyla anılır olmuştur. bin dokuz yüz otuz iki yılından başlayarak birçok il ve ilçede okul, hastane, sağlık ocağı ve benzeri kurumlar yaptırarak halkın hizmetine sunan, verdiği burslarla sayısız öğrenciyi üniversite ve hatta yurt dışında okutan Sıtkı Koçman, bir Ağustos iki binde Muğla Üniversitesi tarafından Fahri Doktora ile, yirmi dört Haziran iki bin ikide de Devlet Üstün Hizmet Madalyası ile onurlandırılır. bin dokuz yüz altmış iki baharında evlenerek Amerika'ya yerleşmiş olan kızı Okşan Koçman, iki bin bir yılında yeniden memlekete döndüğünde evlat acısıyla harap olmuş bir anne ve ayakta durmaya çalışan babasıyla karşılaşır. Baba kız arasındaki ilişki bambaşka boyutlardadır artık. Kardeş kaybetmenin acısı, evlat kaybetmenin ve harap olmuş bir eşin yası birbirine karışır. Birbirlerine sığınırlar. Buralarda olmadığından kaçırdığı, bir parçası olamadığı her olay, anı Sıtkı Koçman'ın dilinden anlatılır kızına. Yüreğini dağlayıp acısını sağaltarak. Kızı babasından hatıralarını, sevinçlerini dinler. İlk defa işittiği üzüntülerini duyar. Anne babasının evliliklerinin çok ender rastlanan bir uyum içinde geçtiğini, birbirlerini çok iyi tamamladıklarını öğrenir. Sevgili eşi Mefaret Koçman'ı dokuz Ağustos iki bin dört yılında ebediyete uğurladığında kızı tutamak olur kendisine. Artık çok hastadır. Neredeyse bir asra yaklaşan hayatında durmaksızın çalışmış, ne var ki evlat acısı ve eşinin kaybına duyduğu derin hüzün gözlerindeki ışığı söndürmüştür. Meraklı ve girişimci kişiliğiyle neredeyse tüm dünyayı gezen, birçok dostluklar kuran, yaptığı bağışlarla binlerce kişinin dolaylı ya da doğrudan hayatına dokunmuş bir asırlık yürek. Sarı ceketli mühendis on dört Ekim iki bin beşte eşinden on dört ay sonra ebediyete eşine ve oğluna kavuşur. Her yıl Kasım ayının ikinci haftası çeşitli etkinliklerle iki bin on iki yılından itibarense Muğla halkının yıllardır yakıştırdığı gibi kendi ismini resmen alan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde anılan bu Atatürkçü Cumhuriyet insanı, ülkesine yaptığı katkılar ve eğitime verdiği yeri doldurulamaz destekle belleklerdeki yerini mühürlemiştir artık.
İnsan olmak, insanlık adına değer üretmek ve insanlıkla paylaşabilmekle mümkündür. Sıtkı Koçman, hayatı ile bunu gerçekleştirebilmiş ender kişiliklerden biri. Bir değerli hayırsever. O, sarı ceketli mühendis.